Evlenmenin olmazsa olmaz şartı olarak bir numaraya biz taraflarla ilgili bir şartı koyacağız.
Evet.
Ve diyeceğiz ki diğer bütün şartlar bundan sonra gelecek. Ne o?
Ne o?
Tarafların evlenmeye ehil olmaları ama Kur'an-ı Kerim diliyle konuşacak olursak reşit olmalarıdır.
Olup olup. Yani yaş. Reşit olup olmadıkları. Evet. Reşit olup.
Bu çok çok önemli bir mesele.
Yani evlilik için e, reşit olmaları gerekiyor mu gerekmiyor mu? Bunu Kur'an'dan görelim.
Evet, bunu Kur'an-ı Kerim'den görelim. Bundan sonra diğer şartlar hepsi bunu tamamlayıcı şart olarak gelecek çünkü.
Şartlar olacak. Zaten bu yoksa diğerlerine hiç gerek yok. Girmeye gerek yok.
Gerek yok. Yani çünkü yani üniversiteye girmek için liseyi bitirmiş olmak şarttır. Olmazsa olmaz. Liseyi bitirmedikten sonra siz sınavdan bilmem ne konuşamazsınız zaten.
beş yüz de alsanız problem yok. Evet.
Zaten sınava giremeyeceksiniz.
Hiçbir şey olmaz. Evet.
Dolayısıyla birinci şart kadının da erkeğin de, yani kızın da çocuğun da evlenirken reşit olmaları gerekir. Hmm. Şimdi bu ne demek?
Reşit olmak ne demek?
Niye bunu vurguluyoruz? Çünkü biraz sonra da göreceğiz. Bizim fıkıh mezheplerimizde bırakın reşit olmayı, ergenlik çağına girmemiş çocukların bile velileri tarafından evlendirilebileceği ittifakla kabul edilmiştir.
Kız erkek. Fark ediyor mu?
Hiç fark etmiyor.
Fark yok.
Evlilik, bakın rüşt demiyorum.
Ergenlik çağı bile yok.
Ergenlik çağından önce bile hmm. velileri tarafından kız olsun erkek olsun evlendirilebileceği hükme bağlanmıştır. Daha ne konuşalım?
Enteresan gerçekten. Evet.
Ya bunu konuşmadan ne konuşabiliriz ki?
Yani siz dediniz ya, bu şuna benziyor. Lise diploması olmadan üniversiteye girebilirsin demişler yani bir de.
Master yaptırmışlar, doktora yaptırmışlar.
Bas. <laughs> Doktora yaptırmışlar.
Ama tabii bu he, yani bu kadar da tabii basite alınacak bir mesele değil.
Hatta ilkokul diploması bile yok. Bir şey değil.
Fecaat çünkü yani.
Elbette, elbette.
Gerçekten o. Bakalım biz bu dediğimizi peki nereden çıkartıyoruz?
Buyurun.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bir nikah çağından bahsediyor. Çok önemli bir şey bu. Yani fıkıh kitaplarında bunlar kolay kolay bulunabilecek şeyler değil. Çünkü sadece üç kişi tespit edilebilmiş nikah çağından bahsedebilen. Sadece üç kişi. Söyleyeceğiz isimlerini.
Bu e, İslam dininin fıkıh kitaplarından mı bahsediyoruz?
Maalesef. Yani koca koca mezheplerimiz var. Üç kişi buradaki nikah çağının farkında. Hmm. Bunun dışındakiler bundan bahsetmiyorlar. Hangi ayetten bahsediyoruz? Kur'an-ı Kerim'in dördüncü suresinin, Nisa suresinin altıncı ayetinden evet. bahsediyoruz. Ben de önümden açayım.
yetmiş altıncı sayfayı açabilirler Musaf'tan sevgili izleyicilerimiz.
Öyle bir gidelim. Evet, yetmiş altı veya yetmiş sekiz. Benim elim, elimdekinde de yetmiş sekiz çıktı.
Ha, öyle iki sayfa fark ediyor, doğru, evet.
Fazla da oynamaz yani. yetmiş altı da yetmiş sekizdir.
Evet.
Şimdi bu altıncı ayet bizim tamam esas konuşacağımız konu. Fakat anlamak için yukarıdan şöyle bir hızlıca bir ben okumayayım da konudan bahsedeyim. Cenab-ı Hak ikinci ayette yetimlerin gözetiminden bahsediyor. Diyor ki yetimlere babalarından, dedelerinden kalmış olan malları verin. Sakın ola haksız yere onların mallarını yemeye kalkışmayın. Bakımını üstlendiğiniz yetim kızlarla evlenebilirsiniz de ama onlara bir haksızlık yapmanızdan korkuyorsanız onlarla değil de başkasıyla evlenin.
Falan filan. Ondan sonra bakın altıncı ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki o bakımını üstlendiğiniz yetimlerin şimdi malları kalmıştı.
Hı hı.
Siz onları idare ediyorsunuz.
Ne zamana kadar idare edecek?
Ne zamana kadar idare edeceksiniz? Buyuruyor ki Cenab-ı Hak altıncı ayette vebtelul yetama. Yetimleri deneyin.
Deneyin, evet.
Ne zamana kadar? Hatta izâ belagû
En nikah.
en nikâha. Tabi okunuş belagun nikâhadır. Yuvarlak içerisine alabilirler bunu izleyicilerimiz. Kocaman bakın. Nikah çağına ulaşıncaya kadar onları deneyiniz.
Evet. Demek ki nikah çağı diye bir çağ var.
Şimdi nikah çağı diye bir çağ olmasa böyle bir ifadenin Kur'an-ı Kerim'de ne işi var?
Böyle bir ifade kullanılmıyor. Evet.
Bakın bir çağ var. O çağa kadar deneyeceksiniz çocukları.
Hatta öyle bir kelimeyi ki biz de aynı kelimeyi kullanıyoruz. Yani şimdi bugün bizim anlamamamız mümkün değil.
Değil mi yani? Aynı, aynı kelimeyle konuşuyoruz.
Nikah kelimesi kullanıyor.
Ama nikah çağına kadar onları deneyin.
Evet. Çağı.
Peki deneyeceğiz. Ne oldu? Fe in anestum minhum rüşden. Bakın kelime rüşt olarak zaten bizim dilimizde de kullanıyor.
Bizde de kullanılıyor. Evet.
Denediniz ama bir şey arıyorsunuz. Eğer onlarda bir rüşt, bir olgunluk görürseniz, tespit ederseniz fedfe'u ileyhim emvalehum, o ana kadar bakımını üstlendiğiniz mallarını onlara teslim ediniz.
Artık verin.
Bak artık malını idare edebilir bir duruma geldi kişi.
O zaman malını idare edebilir duruma geldiği yaşa nikah çağı ya da rüşt.
Nikah çağı diyor Cenab-ı Hak. Rüşt, işte nikah çağı aynı olmuş oluyor. Yani o ana kadar dene, o olgunluğu görmüyorsan verme demektir malını. Yani denedim ya Rabbi, hala yok, bu malını falan idare etmeyi beceremiyor. O zaman demek ki bu çağa ulaşmamış demektir. Biraz daha bekleyeceksiniz. Bakın burada yani ergenlik çağının da bir üstünden aslında bahsediyoruz yani.
Bu deneme nasıl olabilir hocam? Ya buradan kasıt nedir? E, deneyin derken yani onu bu e, malının bir kısmını verin bakalım çarçur ediyor mu etmiyor falan gibi bir deneme mi yoksa başka bir şey mi?
Ya onu da tabii içine alıyor. Şimdi bakın bir üst ayete bakalım. Şimdi bir iki üst ayete, dördüncü ayete bakalım.
Tamam, buyurun.
Cenab-ı Hak belki yine e, programın sonuna doğru bu konuya da gireceğiz. Mehir konusu var biliyorsunuz.
Evet.
Cenab-ı Hak evlenirken erkeklere bir görev olarak eşlerine mehir vermeyi yüklemiş. Bu bir görev.
Tamam. Mehir dediğimiz yani e, mal, para vesaire.
Herhangi bir şey, bir düğün hediyesi, bir şey verilmesi gerekir.
Maddi bir...
Buyuruyor ki Cenab-ı Hak ve atun nisa'e sadukatihinne nihleten. Kadınlara mehirlerini bir gönül hoşluğuyla, yani hiç zorlanmadan gönül rızanızla veriniz. Şimdi bir defa benim mehir verebiliyor olmam için kendime ait bir malımın olması lazım.
O malımı benim istediğim gibi tasarruf ediyor olabilmem lazım ki karşı tarafa vereyim.
Gönül hoşluğuyla verebileyim.
Peki ben mal sahibi değilim veya babamdan bana miras olarak mal kalmış ama tasarrufta yetkili değilim. Hala o rüşte erişmemişim. Bir mehir vermekten söz edilebilir mi?
Edilemez. Çünkü ben zaten e, malımı kullanamadığım için rüşt çağına gelmemişim.
Edilemez. E demek ki ben malımı idare edebilir bir durumda değilsem mehrimi verebilir bir durumda da değilim. Mehir veremiyorsam evlenemem de.
Evet.
Bir, erkek tarafından böyle. Kadın tarafından durum nasıl? Fe in tibne lekum an şey'in minhu nefsen. Bu sefer kadın tarafından diyor ki eğer kadınlar evlendiğiniz eşleriniz hiçbir baskı altında kalmadan tamamen kendi rızalarıyla, gönül hoşluğuyla size mehirlerinden bir kısmını verecek olurlarsa fekuluhu heniyen meri'a, onu da birlikte afiyetle yiyebilirsiniz diyor Allah. Bakın kadın da mehir alabilir bir durumda olacak. Bak mehir alabilir bir durumda olacak. Bir, almakla kalmıyor, bağışta bulunabilir, onda istediği gibi tasarruf edebilir bir durumda da olması gerekiyor. Demek ki kendisine mal teslim edilmiş bir çağa gelmiş. Yani <clears throat> bir alttaki ayette o rüşt çağına erişmiş kişiler bunlar.